Bütçem düşük ama güzel bir yer istiyorum. Ailemle, sevdiklerimle hafta sonları güzel vakitler geçirmek istiyorum diyenler için Bolu'nun muhteşem doğasının tam içerisinde Hakimtepe'de görmüş olduğunuz gibi köy yerleşiminin hemen dibinde, köy manzaralı, köyün yanı başında hemen ucuna kadar resmi kadastro yolu gelen, ulaşım sorunu olmayan, bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda aracım sınır, resmi yol burası. Arkadaşlar resmi yol burada bitiyor. Bizim arazimiz de böyle burada başlıyor. Şöyle tarama yapmış olduğum alan toplamda 965 metrekare bir dönüm. Bütçesi düşük olan takipçilerimiz için kesinlikle kaçırılmayacak fırsattır. Köy yerleşimine komşuyuz. Bakın köy evlerini görüyorsunuz. Köye sadece 2 dakikalık mesafede bu muhteşem doğanın tam içerisinde yaklaşık bir dönüm düşük bütçeli ailenizle, sevdiklerinizle güzel vakitler geçirebileceğiniz bütçe dostu, cep dostu bu güzel parselimiz şimdiden yatırımcısına hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.